Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir düzelteyim hemen. <laughs> Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere fincan takımlarımı göstereceğim. Daha aslında yeni video çekmiştim ama bugün hazır evdeyken çekeyim dedim. Ne zaman yüklerim bilmiyorum. Belki hemen bugün yüklerim. Bugün sanırım dört Nisan Pazar, evet, yani dört Nisan. Belki hemen bugün yüklerim. Belki daha sonra yüklerim, bilmiyorum. Ben çalıştığım için evde olduğum günleri böyle değerlendireyim dedim. Şimdi fincan takımlarımı göstermeye başlayayım daha fazla uzatmadan. Biraz hasta gibiyim, kusura bakmayın. Şimdi öncelikle şu Karaca'dan aldığım, şimdi ters gözükecek size ama şöyle yapalım ya da şu fincan takımını göstereyim. Egypt sanırım şöyle. Bunları bilerek çıkartmadım kutularından. Zaten hani zor, kutu açılımı zor olmayacağı için. Normalde ben biliyorsunuz hep e, hiç kutulu göstermiyorum. Yani hep çıkartmış olarak gösteriyorum. Videoda size vakit kaybettirmeyeyim diye. Şöyle bunlar, bu iki kişilik bir takım. Ben bunu görünce çok beğendiğim için aldım. Mitoloji vesaire şeylere ilgili olduğumuz için. Böyle. Bunu şöyle koyalım bir. Şöyle bir fincan takımı. Biri bu şekilde. Çok hoş geldi bana, zarif. Şöyle kare kare detayları var. Kenar, alt kısımda şurada ve tabağında. Biri bu şekilde. Şu detayını da şöyle tekrar yakından göstereyim. Bu böyle Mısır mitolojisindeki sembollerden. Diğeri de şöyle bu şekilde. Buna bayıldım. Böyle. Burası melek kanadı gibi şöyle. Ama bunun bir şeysi vardı. Ben tam bilmiyorum ama Mısır mitolojisine çok hakim değilim de. Görüntüsü çok hoşuma gitti. Bunları o yüzden aldım. Ee, yani normalde zaten ilgimiz var mitolojiye falan ama hani e, Mısır'a çok hakim değiliz. <laughs> Sadece böyle e, nasıl diyeyim, mitolojik böyle şeyler barındırıyor diye semboller. Bir de gerçekten tasarımı hoş olduğu için aldık. Bunun fiyatı arkadaşlar yüz kusurdu. İndirimde doksan dokuz liraydı işte. Ee, bir de ben kod kullandım ekstra buna. Kaç liraya geldi bana ya? yetmişe falan geldi sanırım, öyle bir şey. İki kişilik bir fincan takımı için gayet uygun oldu. Şunu da kapatayım bir saniye. Bunlar espresso fincanları olarak geçiyor da tabii Türk kahvesi fincanı olarak biz genelde kullanırız muhtemelen. Yani espresso içmeyeceğiz diye bir şey yok ama hani daha çok Türk kahvesi içeceğiz muhtemelen. Bu da Emsan'ın bir Ee, bunu bantlamışım arkadaşlar. Diğeri gibi değil çünkü açılış kapanışı. Bu da şöyle göstereyim hatta. Ee, ama bunda modeli yazmıyor zaten. Hani böyle göstermeme gerek yok diye düşünüyorum da. altı kişilik kahve fincan seti. Bunun ismi Golden mıydı? Gold'lu bir şeydi ama e, tam hatırlamıyorum. Çok şık bir tak. Çok şık yani, ben buna bayıldım. Emsan'ın gerçekten ürünleri çok güzel. Böyle gold e, bir fincan takımı. altı kişilik. E, şekli şu şekilde. Bu Osmanlı kahve fincanları olur ya böyle. E, onların böyledir ya da şekilleri. O tarz. Ya o, onu, o amaçla almadım ama hani öyle olduğu için almadım. Ben bu formu seviyorum. O yüzden aldım. Şöyle tabağı da şöyle detaylı. Bu şekilde gold. Yani bütün detayları gold ama gerçekten çok şık duruyor. Beyaz e, renk değil, böyle kemik rengi diyebilirim rengine. Dediğim gibi altı kişilik. Bunu da e, bunu da indirim kullanmıştım da. Hiç fişleri de yok yani ama e, az çok hatırlıyorum. yüz altmış yüz seksen gibi bir şeydi bu. Hatırladığım kadarıyla indirimli fiyatı öyleydi. Çok şık yani, altı kişilik. Zaten arkadaşlar bir züccaciyeye gitseniz hani bu tarz mağazalara, Emsan, Karaca vesaire değil de diğer hani böyle yerel züccaciyeler oluyor ya. O tarz yerlere gitseniz hani fincan takımları bildiğiniz şaka değil üç yüz liradan falan başlıyor porselen fincan takımları. Yani millet hani Karaca vesaire pahalı sanıyor ama değil aslında. Yani daha uygun fiyata çok güzel, daha şık, çok şık ürünler oluyor. Bu da Globe, Globe mu nasıl okunuyordu? <laughs> The Globe fincan takımı altı kişilik. Ben buna bayılıyorum gerçekten. Bunun kahvaltı seti de var hatta. Ee, ama onu almadım yani. Bu arada kahvaltı takımlarımı da göstereceğim. Öyle bir video da yapacağım. Ya bu altı kişilik ve ya o kadar zarif ki gerçekten anlatamam. Çok güzel. Siyah ve gold detaylı. Tam net şekilde görünüyor mu bilmiyorum. Netliyor mu kamera ama şöyle. Ya İnşallah netliyordur. Ben uzağı çok göremediğim için şu an ekranı fazla göremiyorum. Lensimi takmadım. Ya bilmiyorum, çok şık. Benim aldığım bütün fincan takımları maalesef bu formda. Orada bir bayağı yanılgıya düşmüşüm. Ama daha fazla fincan da alamam artık çünkü çok fazla oldu. Yapacak bir şey yok artık, kırılınca yenisini alırım. Bir setimi bozarım artık, yenisini alırım. Ya da birini bir yere hediye götürürüm. İşte üstüne yenisini falan alırım ya da hediye gelenlerden birini kullanırım. Farklı bir şekilde olanını falan. Ama hepsi bu formda yani. Aslında bu benim için iyi bir yandan. Kahvenin su bardaklarımı hani çeşit çeşit almak zorunda değilim. Bir, bir, bir şekle uygun alsam yeterli benim için zaten. Yanına da zaten aldığım hazır kahve yanı su bardağı demişken onları da göstereyim. Yanına da bir saniye hemen gösteriyorum.
Açabilirsem bugün. Ya aslında gerek yok çıkartmama ama. Şunları aldım. Love'ın e, ne modeli diye geçiyormuş bu. Hemen bakıyorum bir saniye. Lal diye geçiyor. Lal modeli. Şöyle zaten uyumları yani hani tartışmaya kapalı gibi bir şey. <laughs> Ee, ya kimine göre bu tarz bardaklar küçük geliyor. Gerçekten çok küçük ama hani ben sadece bunları biraz sunumluk amaçlı aldığım için e, yanına tabii ki bunun yani, daha büyük bardakları oluyor. Bir tık daha büyükleri. Onlardan da alacağım. Yeri gelecek onlarla da onları da kahvenin su bardağı yapacağım ama hani bunlar da bulunsun diye aldım. Ben böyle daha çok beğeniyorum. Küçük olması daha hoşuma gidiyor. Bazısı büyük olup hani daha çok su içmeyi seviyor ama ben bu tarz seviyorum. Yani su içeceğimde giderim mutfağa suyumu içerim. <laughs> Su setiyle veririm yani suyu. O problem değil. <clears throat> Dediğim gibi bu şekilde. Bir de şöyle bir kahve yanı su bardağı aldım. Onu da göstereyim. Bunun fiyatı bu arada on beş ya da on sekiz lira gibi bir şeydi. Altılısı gayet çok iyi fiyat bence. Şu da Karaca'da indirime giren bir üründü. Karaca'dan aldım. Ay çok kötü ses çıkardı. Bu da böyle bir kahve yanı su bardağı. Bunu da hani bu formda bir tane fincan belki alırsam diye aldım. Almazsam da diğerleriyle kullanırım. Çok da problem değil yani. Bunlarla da kullanırım. Hani standart çünkü düz bir model. Genelde böyle tercih ettim kahve yanı su bardaklarımı. Onu şeyle kullanabilirim mesela. Şunlarla gayet iyi olabilir. Az önce hani o ilk gösterdiğim fincanlar var ya, şu bir saniye hemen getiriyorum. Şunlarla gayet güzel olabilir. Ya da böyle düz formlu bir şey alırsam. O Elsiva'nın böyle fincanları var, gözlü falan. Onlar çok güzel. Onlar, onlardan alırsam onlarla kullanırım diye de düşündüm. Bu da arkadaşlar altılısı otuz liraya düşmüştü. Yani iyi. Çok da, aslında çok da ucuz değil ama iyi yani. Görünce almak istedim bu tarz sade bir şey. Daha sonra şimdi şunu bir yerine koyalım. Ve son olarak göstereceğim bir fincanım kaldı. Bir modelim kaldı. İlk aldığım fincan takımı o ve çeyizime aldığım ilk sanırım şey o fincan takımı. İlk onu almıştım. Onu da göstereyim hemen. O biraz acemiliğime geldi gibi bir şey. Ama hala beğeniyorum. Çok güzel. Arya modeli. Şöyle göstereyim. Karaca bu da. Ben genelde hepsini Karaca'dan aldım. O Emsan'dan aldığımda Emsan mağazasından değil de Karaca'nın internet sitesinde görüp almıştım.
Ee, arkadaşlar şu az önce gösterdiğim siyah beyazlı takım da bu arada yüz seksen liraya falan düşmüştü diye hatırlıyorum. Normalde daha fazla oluyor fiyatı. Bu da böyle bir takım. Neyse buna geçelim. <laughs> Şimdi bunun bir dakika biraz çıkartması zahmetli olacak şeysinden. Çekebilirsem hemen çıkarayım şuradan. Heh. Şimdi şöyle tabakları var. Bu da Karaca'nın. Ee, bu seramikmiş galiba, bilmiyorum, ya da karışımlı porselen olabilir. Hiç emin değilim. Ama porselen de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ben bunu biraz acemiliğime geldi ama rengine vurularak almıştım. Bu pembe değil bu arada, somon renk. Nasıl yansıyor kameraya bilmiyorum. Ten rengi gibi yansıyor, böyle bej gibi ama öyle de değil arkadaşlar. Çok güzel bir somon rengi bu. Şöyle formu bu şekilde, içi beyaz. Kenarında şurada gold detayı var. Bu yüz liraydı. doksan dokuz doksan böyle bir şeydi. altı kişilik bu da. Bütün fincan takımlarını altı kişilik aldım. Ee, sadece bir tanesi iki kişilik. Onu da çok hoşuma gittiği için sadece ileride işimde ben kullanırım diye aldım. Tekrar şöyle bir göstereyim. Bu benim ilk aldığım fincan takımı. altı kişilik bir fincan takımı için çok iyi fiyat. Bu tarz bir model için. Kenarlarında gold detayları var şuralarında. İşte şurada falan, şuralarında, ağız kısımlarında. Bunu da öyle bir fiyata almıştım. Ha, bunun başka bir rengi daha varmış. Böyle mint yeşili gibi mi, mavi gibi mi ne? Onu ben görmedim. Sadece bu vardı ben gittiğimde ama zaten alsaydım yine bu rengini alırdım ben muhtemelen. Çünkü bu çok hoşuma gitti. Tekrar şöyle göstereyim. Böyle bir kutunun içinde. Evet. Ee, şunlarla tekrar göstereyim. Bunlarla kullanırım onu da. Sanırım bitti. Bu kadar da. Ha bir de geçen videoda arkadaşlar şeyi atlamışım. Tezgah üstü ürünlerimi gösterdim ya. Ee, tezgah üstü baharatlığım vardı. Onu atlamışım. Onu göstereyim hemen bir saniye. Hemen geldim. Nasıl çıkartacağız şimdi bunu bakalım. Çünkü zor. Neyse şuradan ilk göstereyim de. Nasıl olacak bilmiyorum ama şöyle. Bakın şu fotoğrafta gördüğünüz şekilde. Ben tabii açıp da göstereceğim yine size de. Şimdi bayağı büyük bir ürün olduğu için açıp göstermek problem olabiliyor. Kadraja girmeyebiliyor. Telefon ekranından çektiğimden dolayı mı bilmiyorum. Biraz uzağa alalım bakalım nasıl olacak. Şöyle. Hı. Açalım. Ay çok ağır. Ay, açamayacağım galiba. <laughs> Çok ağır. Şöyle. Kusura bakmayın bu arada. Keşke önceden açsaydım bunu ben. Hı, oldu ama. Çıktı. İnşallah düşürmem hiçbir şeyini.
Bunu uygun A V M'den almıştım ben. Neyse sonra toparlarım. Hepsini şöyle çıkaralım. <laughs> Atalım şöyle kenara. <laughs> Çok dağınığım değil mi? Toparlayacağım arkadaşlar sonra. Bunu uygun A V M'den aldım. Ben ahşap detaylı bir mutfak istediğimi zaten söylemiştim. Videolarımda belirtiyorum. Şu şekilde biraz yukarı alabilirim. Böyle bir ürün. Tek tek içindeki parçaları göstereyim ben size. Şöyle üç tane şu boyda var. Tezgah üstü baharatlık olarak aldım ben bunu. Hem görsel amaçlı hem de kullanışlı olsun diye. Hem de görsel hoşuma gitti ve fiyatı da çok uygundu. yüz otuz liraya aldım. İnternette baktım arkadaşlar. Aynısı iki yüz elli liradan aşağı değil. Birebir aynısı. Markasına kadar her şey aynı. Arkasında şöyle çıtası var. Hani tabii düşmesin diye. Kenarı şöyle delikli. Şöyle bir ve ahşap kalitesi gerçekten güzel. Ee, özellikle dokunup baktım. Hani öyle dandik uyduruk bir şey değil. Bu şekilde. Ee, göstereceklerim benim bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi bu yüz otuz liraydı uygun A V M'de gidip bakabilirsiniz. Başka çeşitleri de var. İşte kavanozlarının formu farklı olanları var. Atıyorum şurasında ekstra çıtaları olanları falan var. Ee, ahşap, şu ahşap kısmının şekli farklı olanları var. Oradan gidip bakabilirsiniz. Gerçekten fiyatı çok uygun. yüz otuz liraydı benim burada yaşadığım yerdeki uygun A V M'de. Diğerlerini gerçekten bilmiyorum ama ya internette aynılarına baktım. Yani iki katı fiyat veriyorlar arkadaşlar. iki yüz elli liraydı baktığımda. Şu an kesinlikle daha fazla olduğuna eminim. Trendyol'dan baktım hatta. Kesinlikle tavsiye etmem oralardan almanızı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Ve zil butonuna basarak bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ee, beni desteklerseniz çok sevinirim. Teşekkürler, iyi günler.